Evet sevgili Oğlak burçları, kanala ve video hepiniz hoş geldiniz. Ben Asula Gözde. 2024'te başlattığımız tarot burç yorumu serimiz 2025'te de devam ediyor. Sizlere de sormak isterim. Her bir burca sorduğum gibi 2024 sizler için nasıl geçti, nasıl ilerledi, nasıl bir iz bıraktı? Paylaşmak isteyenlerle yorumlarda buluşalım. Bu serinin mottosu paylaşmak iyidir, paylaşmak hepimize iyi gelirdi sevgili Oğlak burçları. O yüzden içini dökmek isteyen, paylaşmak isteyen, buraya bir iz bırakmak isteyen siz sevgili Oğlak burçlarıyla yorumlarda buluşalım diyorum. Evet, eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. Şimdi sevgili Oğlak burçları, bir genel highlightlara bakacağız. Öne çıkanlar, senenin enerjileri. Sonrasında aşk ve ilişkiler bölümüne geçeceğiz. En son para, kariyer bölümüyle sona erdireceğiz açılımı ve videoyu. Genel anlamda kanal içeriklerinden hoşlanıyorsanız, videoları beğeniyorsanız abone olabilir, videoları beğenebilir ya da sevdiklerinizde moral bulmasını istediğiniz tanıdıklarınıza, arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Gelin bir bakalım senenin enerjileri bize ne söylemek ister. Şöyle bir değerlendirelim birlikte. Bakın sevgili Oğlak burçları, bu sene 2025'te hayatınızdaki dengesizleşmiş dinamiklerle artık vedalaşıyorsunuz. Bazılarınız hayat temposundan dem vuruyor olabilir. Her şey hızlanmış, her şey üstüne geliyor. Eril enerjinin baskınlığını hissediyor olabilir. Çok odaklılık hakimdir, birden fazla şeyle uğraşıyordur, zamanı yetiremiyordur, kendini 1 milyona bölüyordur, enerjisini saçıyordur vesaire vesaire. Ya da tam tersi bazı Oğlak burçları için atalet ve atılık dönemi olmuştur. Hareket etmekte kendini güçlükle konumlandırmıştır. Bir şeyler zorla gidiyordur, bir şeyler yavaş gidiyordur, bir şeyler ağırlaşmıştır vesaire vesaire. Aksine sanki zaman durmuş gibiydi demiş olabilir bazı Oğlak burcu sevgili arkadaşlarım, takipçilerim. İşte o zaman da dişil enerjinin baskınlığından söz edebiliriz. İşte bu dengesizlikler, fazlalıklar, eksiklikler, dengesizliği yaratan dinamikler, altını çiziyorum. Dengesizliği yaratan dinamiklerle artık yüzleştiğiniz, bunlardan özgürleştiğiniz, bir şeylerin rayına girdiği, bir şeylerin ritmini bulduğu, bir şeylerin artık kendi akort olma alanıyla buluştuğu, kendi merkezini aslında keşfettiği bir yere doğru ilerliyorsunuz 2025'te sevgili Oğlak burçları. O yüzden bakın, İlişkiler olabilir, iş meslek kariyer hattı olabilir. Sonuçta burası genel bir akışı verdiği için kiminiz için ilişkilerde, kiminiz için kariyerde, kiminiz için parada, kiminiz için belki de aile dinamikleri içerisinde bu dengesizlikler kendini göstermiş olabilir. O yüzden bu sene artık uyum, denge ve harmoni, yani sizin enerjinizle buluşan dinamiklerle karşılaşma ve bunu bilinçli olarak da isteme ve bununla alakalı eylemlerde olma seneniz aynı zamanda. Bu sene sizler için de ilişkiler noktasında bir parantez açabiliriz. Bakın bazı burçlar dedim ki aile teması ön planda, bazı burçlar dedim ki ilişkiler ön planda, bazı burçlar dedim ki kariyer, bazı burçlar dedim ki para. Sizler için partner ilişkileri derdim. Bakın ilişkiler demiyorum, partner ilişkileri derdim. Highlight'larda çıktığı için söylüyorum, vurguluyorum. O yüzden bu sene 2025'in tamamında partner ilişkileri, eş, sevgili, flört bağlantıları gündemimize gelebilir. Buradaki dinamikler sizler için hayatınızda nereye gitmeniz, ne yapmanız, nasıl bir vizyonla yürümeniz gerektiği noktasında size bazı ışıklar yakabilir. Kiminiz de ilişkilerde dönüşebilir, kiminiz hayat fırsatlarını, hayatının belki de büyük piyangosunu, pozitif anlamda söylüyorum bunu bu arada, ilişkilerde, partner ilişkilerinde bulabilir. Kiminiz tamamlandığını hissedecek, kiminiz çok uzun zamandır aradığı şeyin aslında yanı başında olduğunu partnerinde hissedecek diyebilir miyiz? Doğru. O yüzden partner ilişkileri hepiniz için anlamlı bir takım mesajlar vermek için tüm seneye hakimiyet gösteriyor sevgili Oğlak burçları. Bu bütün ilişkilerdeki temaların güçlenmesi demek. Yani ilişki bekleyen siz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım bir ilişkiyle buluşabilir. Ben artık tek başına bir hayat yaşamayı kendime amaç bildim diyenler için belki de ilişkilerini bitirmek olabilir. Dediğim gibi ben bu açıdan ilişkileri daha deneyimsel görüyorum diyenler için belki de olasılıkların gündeme geleceği bir süreç olabilir. Çeşit çeşit desen desen açılabilir biliyorsunuz. Hayatın deneyimleri çeşit çeşit, farklılaşmalar tabii ki de mümkün. O yüzden partner ilişkilerinde bakın istenilen, talep edilen ve beklenilenlerin gün yüzüne çıktığı, bazılarımızın isteklerinin aslında istemedikleri olduğunu keşfettiği, mış gibi yapanların gerçeklerle buluştuğu bir sene arkadaşlar. O yüzden siz de kendi içinizi yoklarsanız ben ne istiyordum, ben gerçek ilişkilerden ne bekliyordum sorusunu sorarak kalbinizden gelen sesi duymaya özen gösterirseniz bunlar da zaten bu sene buluşacaksınız. Evet.
Yine ve yine söylenebilir ki arkadaşlar, bazılarınız beklenmedik teklifler alacak sevgili Oğlak burçları. Bunun hemen bağlantılı olarak tabii ki de aşk ve ilişkiler noktasındaki bağlantısını söyleyeyim. Burada hemen sıcağı sıcağına. Bazılarınız beklenmedik teklifler alacak. Bakın zaten yaşam 2025 boyunca sizlere bilinçli olarak ilişkileri gündemine almak isteyenler için fırsatlar ve bir takım deneyimler sunacak. Bu ayrı. Bazılarınızın hiç gündeminde yokken, bazılarınızın hiç kafası buralarla ilgili duygu ve düşünceler arasında gezinmezken birden ve aniden bazı teklifler alacaktır. Aşk ilişkileri için söylüyorum, altını çiziyorum arkadaşlar. Birdenlik kelimesi bu sene hashtag şeklinde sizin hayatınızda yer edebilir. Bu aynı zamanda genellersek, yani aşk ilişkilerini bir kenara koyup hayatın genel alanları içinde bir şeyler söylemek istersek iş teklifleri olabilir. Kariyerinizde bir iş bağlantısı olabilir. Ailenizde sizin işinizi kolaylaştıracak birinin size bir teklifi olabilir. Bir arkadaşınızla ilgili bir proje teklifi olabilir. Bakın açıyorum çeşit çeşit. Bir arkadaşınızdan bir seyahat teklifi olabilir. Çok uzun zamandır bir yeri görmek istiyorsunuzdur. Zaman yaratamamışsınızdır. Belki ekonomik şartlar gelişmemiştir vesaire vesaire. İşte 2025 o sene olabilir arkadaşlar. O yüzden hiç beklemediğiniz anda, hiç beklemediğiniz şekilde gelen teklifleri düşünelim. Burada o yüzden sizi hayat güzel sürprizlerle desteklemek istiyor 2025'te. O yüzden biz de alan açalım, kucak açalım hayatımıza gelen tekliflere diyorum. Bu aynı zamanda bazılarınızın içsel artık dengesini de buraya bağlantılı olarak yerleştirdiği bir sene. 2024 benim için çok çalkantılı bir seneydi. 2024 duygusal anlamda beni çok yordu, çok hırpaladı. Birçok duygusal katarsis içinden geçmek durumunda kaldım. Sürekli hırpalandım, sürekli bu anlamda demoralize oldum diyen siz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, artık içsel dengelerin duygusal anlamda da suların durulduğu bir seneye giriş yapıyorsunuz. Yani bu sene daha topraklanıyorsunuz, bu sene daha rehabilite olma senesi, sakinleşme senesi sizin için. İçsel anlamda zaten dengeyi bulduğunuz için dışarıda da dengeyi buluyorsunuz. Her şey birbirine bağlantılı şu yaşam dediğimiz sistemin içerisinde. Dolayısıyla siz kendi içsel sularınızı sakinleştirdiğiniz için dışarıda da bunu denge olarak, uyum olarak, armoni olarak göreceksiniz arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Aynı zamanda bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım bazı yetenekleriyle bu sene karşılaşacaklar.
Hayat içerisinde belki bu zamana kadar çok fazla bu özelliğinizi, bu niteliğinizi göstermek için alan açılmadı, kucak açılmadı. Belki zamanı gelmedi, belki siz hazır değildiniz, belki yaşamın bütün o domino taşı gibi silsile halinde gelen dinamikleri buna hazırlıyordu bir taraftan. Her şey bu açıdan söylenebilir ama 2025 bu sene size gerçek manada bu yeteneklerinizi açığa çıkarmak için güzel fırsatlar veriyor arkadaşlar. Bu size bir esinle gelebilir, bu size bir ilhamla gelebilir, bu size yaratıcı bir işi deneyimlerken olabilir. Bir örnek veriyorum, bir sahne performansını izlediğiniz zaman sizde bir ışık yakılabilir. Bir sergi gezerken karşısında durduğunuz bir tablo size çok ciddi bir ilham verebilir. Lütfen bu sene özellikle sanat ve müzikle ilgilenen arkadaşlarım varsa ya da hobi olarak da bu açıdan seven ve takipçisi olan arkadaşlarım varsa bu sene böyle alanlarla lütfen daha sık temas edin. Sergileri gezin, konserlere gidin, ondan sonra performans sanatları izleyin, tiyatronun, sinemanın farklı dallarında kendinizi var edin arkadaşlar. Heykelle ilgilenin, resimle ilgilenin, bu tür workshoplara katılın vesaire vesaire sayılabilir tabii ki. O yüzden bu sene bu yetenekleriniz böyle bir ilham ve esinle size gelecektir. Ve son olarak tabii ki şimdi 2025 sevgili Oğlak burçları sizlere içsel huzur, içsel sakinlik ve dinginliği verdiği kadar kendi vicdanınızla alakalı da bazı kararları gündeminize almanız için çeşitli deneyimler sunacak. Siz kendi duygularınıza, kendi düşüncelerinize, kendi sisteminiz, kendi hayat akışınız için olması gerekenlere evrileceğiniz bir hayat dinamiğine doğru gidiyorsunuz 2025'te. O yüzden vicdan bu sene sizin için yine bir hashtag şeklinde, bir öne çıkan şeklinde önemli bir kelime olacaktır. Vicdan, yani içsel vicdanınıza, içsel terazinize uygun lütfen kararları bu sene gündeme almaya çalışın. Kalbinizin sesini biraz daha fazla dinlemeyi araştırın. Onun sesini duyabileceğiniz yer, konum, doku, mekan, şehirler, enerjilerle birlikte olun. Bu sene biraz daha duygularınızı, biraz daha hislerinizi referans alacağınız deneyimler sizin için önemli olabilir. Bakın bütün kartlar hep birbirini desteklediği için söylüyorum. Bazı burçlar dedim ki bu sene çok rasyonel olma zamanı, bazıları için çok analitik neden sonuç ilişkisi kurarak davranma zamanı, sizler için de tam tersi Daha duygusal, daha hissi anlamda mesajlarla bazı vites atımların olduğu sene diyebilir miyim? Doğru. O yüzden lütfen kendi içsel terazinizi dengeye getirecek dinamiklerle bir arada olun. İç sesinizi duyabileceğiniz, içsel biliş alanınızdan gelen mesajları anlayabileceğiniz bir takım çalışmalar, pratikler yapın. O insanlarla birlikte olun. O enerjilerle, o mekanlarla sarıp sarmalayın kendinizi. Bu sene destek alacaksınız böyle yaptığınız süreç zarfında. Aşk ve ilişkilerin detaylarına gelelim. Bakalım neler söyleyebiliriz burada. Bakın arkadaşlar, şu vurgulanıyor ki 2025 size ilişkilerde, aşk ilişkilerinde altını çizmek istediğim şey çok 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 fazla deneyim sahası sunmak istiyor. Bu konuda beklentileri olan, bu konuda şurada söylediğim gibi hayat içerisinde hedeflerini, plan programlarını, amaçlarını buna göre tasarlamak isteyen siz sevgili Oğlak burçları için çok desteklenilen enerjiler hakim. O yüzden 2025'te böyle bir teklifte bulunmak istiyorsanız, böyle bir ilişkiye adım atmak istiyorsanız ya da ilişkinizle ilgili netleştirmek istediğiniz hadiseler varsa lütfen eylemde olmaktan kaçınmayın. Bu bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım için teklifi götüren olmaktır. Bazıları için teklifi alan olmaktır. Bazıları için belki de o ilişkiyi sonlandıran olmaktır ya da kimimiz için o ilişkide ne istediğini söyleyen olmaktır. Eylemden kastım bu. Herkes partner ilişkileri noktasını lütfen kendi hislerini takip ederek, kendi duygularını dinleyerek olması gereken beklentisiyle buluşmak isteyenler lütfen eylemlerde kendinizi geri çekmeyin. Kendiniz olun, hislerinizi takip edin ve istediğiniz neyse, beklediğiniz neyse bunun için bunu yansıtan olun sevgili Oğlak burçları diyorum. Evet. Ve al-ver ilişkileri oturuyor arkadaşlar. Şurada da söylemiştim. Kartlar hep tarotta birbirini destekler. Al-ver ilişkileri oturuyor. Bakın içsel dengeyi kurmak dedim değil mi? Şimdi burada ilişkilerde biraz daha açayım bu konuyu. Al-ver ilişkisi ilişkilerde çok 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 önemli bir tema. Ne kadar alıyorum, ne kadar veriyorum. Günün sonunda ben ne aldım, ne deneyimledim, çok mu veriyorum, çok mu alttan alıyorum, çok mu her şey evet diyorum gibi gibi sorular ışığında açılabilir. O yüzden ilişkilerde, aşk ilişkileri zaten konu gündem hep olacak ama genel anlamda ilişkilerinizde bu annenizde, babanızda, patronunuzda, iş arkadaşınızla yeni tanıştığınız bir arkadaşınız olabilir vesaire vesaire. Çeşit çeşit desen desen açılabilir. Al-ver ilişkilerine çok dikkat edeceğiniz bir sene arkadaşlar. Çünkü denge her şeyden daha çok önemli olacak bu sene. İçsel dengeniz, içsel huzurunuz, bu anlamda uyumlu olduğunu bildikleriniz sizler için önemli olacağı için dolayısıyla sizler de ne aldım ne verdim sorusunu daha çok soracaksınız. Bilinçli olarak kendinizi bu açıdan değerlendirmeye alıp şöyle bir ilişkinize bakarsanız süreç sizin için destekleyici olacaktır arkadaşlar. Artık bu sene kendi sesinizi duyarak istediklerinizi almak noktasında kendinizi net yansıtın. Yani ilişkiler için net bir cümle söylemek isteseydim bunu söylerdim. Bunu söyleyenler, bunu talep edenler, iç sesini duyarak bunu yansıtmakta gönüllü olanlar gerçek manada istedikleriyle buluşacaklar arkadaşlar. Ve bazı sonlandırmalar da yapılabileceğinden şurada bahsetmiştim arkadaşlar. Bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım bu dengesizliği yaşatan kişi, dinamik ve bağlantılarla çözülmeler yaşayacak arkadaşlar. Ben artık saçımı süpürge etmekten çok yoruldum. Ben her gün kendimden vermekten bunaldım artık, yeter diyen siz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, bu artık bir sonlandırma enerjisine doğru gidiyor. Bu sene dengesizliği sistem kaldırmıyor. Size bu açıdan içsel dengelerinizi, içsel sakinliğinizi ve içsel huzurunuzu koruyacak, sizi bu şekilde sarıp sarmalayacak enerjiler hakim. Sistem sizi bu şekilde desteklemek istiyor. Dolayısıyla bu dengesizliği yaşatan, belki de bu açıdan tahribat yaratmış, sizi zorlamış ve bunaltmış, artık dibe sürüklemiş, son raddeyi göstermiş ilişki dinamikleriyle bir yüzleşme, bir artık o ağır etkilerden temizlenme, rehabilite olma seneniz. O yüzden bu dinamiklerle haşır neşir olan, bunları yaşayan siz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, güzel haber, artık bunlardan özgürleşeceğiniz bir seneye giriş yapıyorsunuz. Sizler de kucak açarsanız neler olabilir diyorum. Para kariyer bölümüne geçelim. Son olarak bakın. Şimdi sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, bu sene belli konularla ilgili iş, meslek, kariyer hayatlarınızla ilgili odaklandığınız çatışmaların ve birbirinin üstüne basan dinamiklerin, birbiriyle çatışan dinamiklerin, enerjinizi saçmanıza, enerjinizi dağıtmanıza sebebiyet veren dinamiklerin de durulduğu, artık enerjinizi merkezlediğiniz, tek bir amaç, tek bir hedef, tek bir plana doğru yönelttiğiniz bir sene. 2024'te şunları söyleyen Oğlak Burcu arkadaşlarım varsa bakın, nereye koşturacağımı şaşırdım, nereye yetiştireceğimi şaşırdım, gün nasıl başlıyor, nasıl bitiyor ben yani artık kontrol edemiyordum.
Çok bunaldım, çok yoruldum. Yani zamanı yönetmek benim için çok zorlayıcı bir hale geldi diyen Oğlak Burcu arkadaşlarım varsa bu sene burada da merkezleniyorsunuz. Çünkü genel anlamda merkezlenip topraklanıyorsunuz, dengeyi buluyorsunuz. O yüzden iş, meslek, kariyer hattında da bakın, hayat size önünüze bazı odaklanmanız gereken iş, projeler getirecek arkadaşlar. Enerjileri bu sene dağıtma değil, toplama, merkezleme, birleştirme seneniz. Yani önünüze gelecek bir proje olacak, önünüze gelecek bir iş olacak, yeni başlayacağınız belki de bir iş olacak ve siz bütün enerjinizi ona sağaltmak durumunda kalacaksınız. Bundan bahsediyor. Bütün enerjinizi ona vakfetmek isteyeceksiniz. Bazı seneler çok odaklılık gerektiren seneler. Yani örneğin bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım 2024'te bunları yaşadığını kartlar söylüyor zaten. Yani çok odaklılık, çok şey var, zaman az, hepsine enerji aktarmak gerekiyor vesaire vesaire. Ama bazı senelerde tam tersi odaklanmak zamanı, merkezlenmek zamanı, enerjiyi birleştirmek ve tek bir şeye aktarmak zamanı. İşte bu sene böyle bir sene arkadaşlar. Dolayısıyla İş meslek hattınızla ilgili havada kalmış işler sonuçlanıyor ve başlayıp bunu hayata katmanız gereken iş ya da projelerde de odaklanıp bunu sürdürebilir olmayı öğreniyorsunuz. Çünkü saçan arkadaşlarım, enerjiyi dağıtan arkadaşlarım, yorulan arkadaşlarım biraz daha rölantide, yani enerjiyi sağaltarak, rehabilite olarak bir iş meslek kariyer hayatı götürecekler söylenebilir tabii ki. Neredeyiz? Evet. İş meslek kariyer hayatınızla alakalı arkadaşlar, bakın bu sene yine üretkenlik ve yaratıcılıkla alakalı bazı yeteneklerinizi daha fazla sergileyeceğiniz bir sene. Lütfen ve lütfen şurada uyarısını yapmıştım, bakın yine ve yine söylüyorum sizler için. Yaratıcı ve üretkenliğinizi destekleyen kişi, yer, mekan, alanların lütfen içinde olun. Kendinizi buralara daha fazla götürün, taşıyın. Böyle etkinliklere daha fazla başvurun, gidin. Böyle insanlarla daha fazla temas kurun arkadaşlar. Bunu açacak dinamikler var. Bunu sizdeki yeteneklerin ortaya çıkmasını sağlayacak ve size bu açıdan bir takım ilhamlarla, esinlerle, rehberliklerle gelmek isteyen bilgilerin aracısı olacak tırnak içinde şeyler var. Dolayısıyla bunlara fark edebilmek için bu enerjilerin içinde olmak, bu insanlarla beraber olmak, bu mekanlarda bulunmak gerekiyor. Altını çiziyorum.
Bu size çok farklı kaynaklardan, çok farklı kişilerden bir takım öncelikle manevi tatmin, sonrasında maddi tatmin olarak geri dönüş yapacaktır. Öncelikle içsel olarak eminliği hissedeceksiniz, içsel olarak iyi hissedeceksiniz. Kendinize güveninizin geldiğini göreceksiniz. Yaratıcılığınızda gerçekten ciddi bir artış olacak. Bu bazılarınız için uzun zamandır o atalet süreci, şurada söylediğim o atalet sürecinin kırılmasının da aracısı olacak. Yani birden bir şeyin akmaya başlaması, suyun yolunu bulması, suyun kendi ritminde yumuşakça akması gibi düşünebilirsiniz. O bir süredir tıkalıymış çünkü. Bu açılma, bu ferahlama, bu akış sizlere dediğim gibi üretkenliğinizde çok bariz bir şekilde hissettirecek. Bazılarınız için iş, meslek, kariyer süreçlerinize teklifler olarak gelecek arkadaşlar. Bakın şurada demiştim ki bazı ani teklifler gelebilir ilişkilerde. Bunun kariyer bağlantılarında da tabii ki de bunları söylemek mümkün. Bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım gündeme şurada odaklandığı şeylerde sürerken, kendini bir şeye merkezlemişken, artık çok uzun zamandır o sakinliği, sükuneti bulmuş ve kendini bu açıdan var olan şeye, tek bir şeye odaklamışken birden bir iş teklifi, bir iş bağlantısı, bir proje bağlantısı şeklinde odağını şaşırtabilir. Bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım bunlarla karşılaşacaklar. O yüzden tekliflere açık olalım arkadaşlar. Ama öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Sizi ilk başta manevi olarak, yani içinizi kıpırdatacak, içinizde bir heves uyandıracak, sizde bir merak çıkaracak. Öncelikle manevi olarak etkileneceksiniz. Yani bu proje geldiğinde şu dolar dolar işaretleri, euro euro işaretleri yanmayacak. Yani maddi bir beklenti ya da maddi bir çıktı yaratmasından önce manevi olarak etkileneceğiniz bir şey olacak. Bakın bunun spesifik olarak altını çiziyorum. Önce o heyecanı hissedeceksiniz. Önce o merak gelecek, heves gelecek. Sizde gerçekten içsel bir evet, içsel bir eminlik, içsel bir netlik kazandıracak bir teklif olacak bunlar. Sonrasında maddi olarak tabii ki de sizler bunun sonucunda çıktı olarak alacaksınız. Somut kazanımlarda. Ve son olarak da şurayla bağlantılı olarak iş, meslek, kariyer hattında da arkadaşlar yorulan, hırpalanan ve kendi sürecinde zarar gördüğünü hisseden, bir şeyden artık sonlanmasını çok isteyen siz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, tünelin ucundaki ışık sizler için de görülüyor. Bunu ben bir burçta daha söylemiştim. Ama sizler için de söylüyorum. Farklılaşan dinamikler olduğu kadar tabii ki de benzeşen dinamikler de var. O yüzden tünelin ucundaki ışık sizler için de gözüküyor arkadaşlar. Burada da bir tamamlanma enerjisi hakim. Özellikle ilişkilerde, kariyer ilişkilerinde, patron ilişkileri, iş ilişkileri, iş bağlantılarında kurduğunuz ya da dışarıdan hizmet aldığınız kişiler artık sayılabilir türevleri. Burada gerçekten sizi yoran, hırpalayan ve belli bir seviyeyi artık aşmış, son raddeye gelmiş, tamamlanma enerjisi isteyen, hatta bunun belki de sessiz çığlıklarını atan yer, konum, bağlantı ve dinamikler çözülüyor arkadaşlar. Burada artık uyumlu olanla size dengeyi ve huzuru hissettirenle buluşma zamanı. Buralarda bazı çözülmeler, yüzleşmeler gelebilir. Sizler de bunu alan açarsanız, o tamamlanma enerjisini sizi sarmalamasına izin verirseniz ferahlık ve refah sizlerle birlikte olacaktır denebilir. Evet sevgili Oğlak Burçları, açılımımız burada sona eriyor. Ben her zaman gibi çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Sizler de bir yere dokunduğunu hissetmişsinizdir. Videoları beğeniyorsanız, kanal içeriklerinden hoşlanıyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve moral bulmasını istediğiniz arkadaşlarınıza, dostlarınıza videoyu gönderebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.